T V sekiz ekranlarında yayınlanan MasterChef'le ilgili bomba bir iddia ortaya atıldı. İddiaya göre yarışmacı Fatma Nur Uçar'ın davranışlarından rahatsızlık duyan kanal sahibi Acun Ilıcalı, Uçar'ı göndermek istedi. Fakat yapım ekibinin devreye girmesiyle olay tatlıya bağlandı. T V sekiz ekranlarının en çok izlenen programları arasında yer alan MasterChef, yeni sezona da dolu dizgin girdi. Ancak MasterChef'le ilgili ortaya atılan son iddia büyük bir yankı uyandırdı, ilginç tavırlarıyla biliniyor. Haber Global'in aktardığı habere göre, Ilıcalı, yarışmacılar arasında ilginç tavırlarıyla bilinen Fatma Nur Uçar ile tartışmaya girdi. Ilıcalı'nın Uçar'ı göndermek istediği iddia edildi, sert bir tartışma yaşandığı öne sürüldü. İddialara göre ikili arasında sert bir tartışma yaşandı. Acun Ilıcalı, tavırlarından dolayı Fatma Nur Uçar'ı göndermek istedi fakat araya yarışmacılar ve yapımın girmesiyle olay sakinleştirildi. Sen evine git. Ben seninle U yumuşak G R A Ş A M A M, Ilıcalı'nın şefleri ziyareti sırasında tanıştığı Fatma Nur ile bir anda tartışmaya başladığı ve, sen evine git ya. Ben seninle uğraşamam, diyerek yarışmacıyı yarışmadan göndermek istediği ileri sürüldü. Yapım ekibi araya girdi. Acun Ilıcalı'nın bu tepkisinden sonra araya İrem Kanan ve yapımın girdiği iddia edildi. Araya İrem Kanan ve diğer yapım ekibinin girmesiyle Ilıcalı'nın bu karardan vazgeçtiği ancak herhangi bir sorun yaratması durumunda gönderilmesini istediği belirtiliyor. Konuya ilişkin, taraflardan henüz resmi bir açıklama gelmedi.